Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mercimek çorbası tarifimi paylaşacağım. Herkes yedikten sonra bu çorbayı nasıl yaptın diye soruyor. Şimdi aklıma geldi, sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle şöyle bir adet kuru soğanı böyle gelişigüzel büyükçe doğradım. Hemen arkasından şöyle zeytinyağımızı koyduk, soğanımızı koyduk. Şimdi altını açalım. Evet, şimdi hemen arkasından bir yemek kaşığı kadar tereyağımı da ilave ettikten sonra şurada bir adet havuç ve bir adet kapya biber doğradım. Onu da şu şekilde ekledim. Hemen arkasından şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçamı da ilave ediyorum. Ve bunları bir güzel şu şekilde kavuracağım. Ve bu yemeği düdüklüde 25-30 dakikada, bu çorbayı daha doğrusu 25-30 dakikada yapabilirsiniz. Aşırı kolay ve pratik ve aşırı lezzetli bir çorba. Zaten yılların çorbası. Evet, bu esnada ben bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bence bu da güzel olmasının nedenlerinden biri. Yeterli. Bu kadar kavurmaya fazla gerek yok. Hemen arkasından yıkamış olduğum bir su bardağı kırmızı mercimeğimizi de ekleyeceğiz. Yalnız ben bunu birazcık suda beklettiğim için bu kadar büyüdüler. Hani şu suyu gitsin diye, beyaz suyu. Onun için bu şekildeler. Şöyle onu da dökelim. Ve bu şekilde de birazcık kavurmaya devam edelim. Ve yine tam bu esnada bir çay kaşığı pul biberimizi de ilave edelim. Bir güzelce karıştıralım. Ve fazla kavurmaya gerek kalmadan şu şekilde öncelikle 1 litre suyumuzu ilave edelim. Sonra 500 milim daha ekleyeceğim tekrar. 1 su bardağı kırmızı mercimek için 7-8 su bardağı su koymamız gerekiyor. 1 litreye koydum. Şimdi 500 milimi de koyacağım ve 7,5 su bardağı suya denk geldi. Şöyle bir karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra tuzunu da atıp Kapağını kapatacağım ve çorbamız hazır hale gelecek. Aşırı lezzetli bir çorba. Şöyle ki ben mercimek çorbasına patates kullanmıyorum. Çünkü patates böyle hellimleştiriyor. Onun için çok beğenmiyorum. Patates atmadan da çok güzel sonuçlar alıyorum. Onun yerine kapya biber atıyorum. Kapya biber de enfes bir tat bırakıyor. Sizler de denerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Evet, bu esnada tam 2 çay kaşığı kadar tuzumuzu da ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Arkasından kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi düdüklü kapağın ağzını kapatalım ve yarım saat için alarm kurabiliriz. Evet arkadaşlar, ben yaklaşık olarak yarım saat boyunca pişirdim. Sizin düdüklünüze göre dakikanızı ona göre belirleyebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim size. Bakın bu şekildeler. Ama şimdi blenderdan geçireceğim ve çorbamız hazır olmuş olacak. Şimdi blenderdan geçirebiliriz. Hemen size kıvamını gösteriyorum. Bakın şöyle bir çorba elde ettik. Enfes oldu gerçekten. Birazdan şimdi size kıvamını göstereceğim.
Anne. Çorba. Anne.